Merhaba arkadaşlar, Mavi Info hoş geldiniz. Bugün ben size Çekimli yarışının kazanını göster söyleyeceğim. Ee, bilmiyorum yani söylemiştim, bilmiyorum ne vereceğim ama az sonra söyleyeceğim neler vereceğimi. Şimdi buradan sekiz tane aday seçtim. Yani beğendiğimden seçtim. Orasının e, içinden bir tanesini seçeceğim. Ee, onu da hemen ilk önce yapanları göstereceğim. Sonra hemen burada çirkinliği kalacak. Ya da göstermeyeyim, ben hemen size kazan, kazanını söyleyeyim ne kazanacak. Bir tane tebrik verelim. Bir tane rare verelim. Bir tane de beş mesajı altı verelim bir hesap vereceğim. Kazanımız ise benim çok ama çok sevdiğim bir şey oldu hakikaten. İsmi Serenay doksan on iki. Onun kombini beni çok hoşlandım yani o kombininden, yani çok çirkin hakikaten. Hemen bu gelin. İşte arkadaşlar bu kombin çok ama çok e, çirkin ve benim çok hoşuma geldi. Tebrik ediyoruz Serenay e, Hanım. Serenay doksan on iki. Benimle lütfen şimdi bu videoyu izledikten sonra lütfen bana yorumlara bakın. Yani bana yorum yazın. Bana evet yazın ki biz, e, ben size hediyelerinizi vereyim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz beğenmediyseniz basmayı unutmayın. Gelecek videoda benim olmak istiyorsanız lütfen abone ol tuşuna basmayı unutmayın.